Elimdeki bu telefon tam dört yıl boyunca güvenlik güncellemesi alacak. Peki biz bu orta segment telefonu tam da iki bin yirmi üç yılında neden tercih edelim? Galaxy A serisi Samsung'un satış hacmi olarak en yüksek serilerinden bir tanesi. Samsung A otuz üçte çift sim, beş G, artırılabilir hafıza desteği gibi güzel özellikleriyle tercih edilesi bir model. İlk başta gelin telefonun kameralarından bahsedeyim. Ana kameramız kırk sekiz megapiksel f bir nokta sekiz diyaframa sahip. Bu kameranın en güzel özelliği optik görüntü sabitleyicisinin olması. Bu ne demek? Normal şartlarda bulanık bir fotoğraf alabileceğimiz çekimde veya düşük ışık koşullarında daha net detaylara sahip olmamız anlamına geliyor. İkinci kameramız ultra geniş açılı sekiz megapiksel f iki nokta ikilik bir lense sahip. Gün ışığında çekilen fotoğraflarda renkler gerçekten çok doğal. Makro kameramıza geçelim. Kendisi beş megapiksel f iki nokta dört bir lense sahip. Bahar da yaklaşmışken doğa fotoğrafları çekmeyi sevenler bence bu lensi de severek kullanır. Fakat kameraların tamamında nedense bir tık soğuk tonlara kaçtığını fark ettim. Son olarak iki megapiksellik f iki nokta dörtlük bir derinlik sensörümüz var. Portre çekimlerinde gerçekten güzel işler ortaya çıkarıyor. Yakınlaştırma kalitesi için konuşursak fena değil diyebilirim. Yakınlaştırma iki x'in üzerine çıktığında detaylar gitgide kayboluyor. Yani bir tık daha yağlı boya gibi rastgele dağılmış renklerle karşılaşabiliyoruz. Ama iki x yakınlaştırma yapıldığında detaylar gayet iyi bir şekilde muhafaza ediliyor. Ön kamerada on üç megapiksellik f iki nokta ikilik bir lensimiz var. Aydınlık ortamlarda daha fazla detayı koruyabilen bir seviyede. Ön kameranın dinamik aralığı için yetersiz diyebilirim. Hatta
Aa!
Arabam.
Aa!
Arabam.
bu videoyu hiç çekmemeliydim. Hatta kullanıcıların geneline baktığımızda kamerayı kötü bulanların sayısı birazcık fazla. Video kısmında dört K otuz F P S kayıtlar alabiliyoruz. Genel video performansı için yeterli gelebilecek düzeyde diyebilirim. Ekrana geçelim. altı nokta dört inç büyüklüğünde ve Super AMOLED bir ekrana sahip. Burada tek eleştirmek istediğim nokta bu damla çentik olayının hala da devam ettiriliyor oluşu. A otuz dört modelinde bile bunun hala daha devam ettiğini görüyoruz. Ya ben bunu anlayabiliyorum. Maliyetten kısmak için yapılmış bir şey ama yani maalesef buna bir süre daha katlanacağız gibi duruyor. bin dört yüze bin seksen çözünürlükte ve ekran yenileme hızımız da doksan hertz. Maalesef bu ekran yenileme hızının yüksek olması pilden de biraz yemesine yol açıyor ama bunu ayarlardan da kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Bu arada güzel bir güncelleme yaparak A otuz dört modelinde ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz'e çıkarılmış. Aynı zamanda Galaxy A otuz üçün ekranı adaptif parlaklık desteğine sahip. A otuz üç modeli bize sekiz yüz nit parlaklık sunarken A otuz dörtte parlaklık seviyesi bin nite çıkarılmış. Açıkçası gün ışığına çıktığımda da ekranı görme konusunda hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Şimdi ben direkt oyun performansına geçeceğim arkadaşlar. Oyundaki bir performansını görelim, ardından incelememize öyle devam edelim. Oyun testi için P U B G Mobile tercih ettim. Oyun öncesi şarj yüzde yetmiş yedi Ve sıcaklık da yirmi sekiz nokta altı derece. Grafik kalitemi H D ve yüksek kare hızı olarak seçtim. Yaklaşık on beş dakika gibi bir süre oynadım. Oyunun sonunda şarjım yüzde yetmiş üçe düştü. Sıcaklık da otuz bir nokta iki dereceye yükseldi. Teknik özellikler ve pilden bahsedelim. Bu telefon gücünü Exynos bin iki yüz seksenden alıyor. Yani orta segment telefonun orta segment işlemcisi. İşlemcimize de altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı eşlik ediyor. MicroSD kart sayesinde de bir terabayt daha depolama alanına sahip olabiliyorsunuz. Peki bunun genel kullanıma etkisi nasıl? A otuz üçü kullanırken birden fazla uygulama çalıştırırken ya da yani arka planda bir uygulama çalıştırırken herhangi bir yavaşlama ya da takılma görmedim. Ya tabii uzun süredir bu telefonu kullananların yorumlarına baktım. İlerleyen süreçlerde donma sıkıntıları yaşayabiliyor musunuz? Tabii burada yorum yine sizlerde. Gündelik kullanıma etkisi olacak kadar rahatsız eden boyutlara ulaşan varsa gerçekten yorumlara yazsın. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyoruz. Batarya kısmına geçelim. beş bin miliamperlik bir pil ve yirmi beş wattlık hızlı şarj desteğine sahip. Ama kutusundan maalesef şarj adaptörü çıkmıyor ki bu her zamanki gibi yani birçok kullanıcıyı üzüyor. Kutusundan sadece Type-C kablosu çıkıyor. A otuz dört için pile herhangi bir güncelleme gelmedi. Bu modelde de aynı seviyede korunmuş. Ortalama yoğunlukta bir kullanım senaryosunda bir günü rahatlıkla çıkarır. Hatta iki gün boyunca telefonu şarja bile takmazsınız. Pilden maksimum verim almak istiyorsanız zaten yapacağınız birkaç şey var. İşte güç tasarruf modu, işte arka plan uygulamalarını kısıtlama, hatta yani bu şarjı yüzde seksen beş seviyesinde bırakma gibi modları kullanırsanız pil ömrünüz için daha sağlıklı olur. Son olarak fiyattan bahsedelim. Bu telefonu piyasada sekiz bin beş yüz dokuz bin T L bandında bulabiliyorsunuz. A otuz dört modeli ile ilgili de karşılaştırma videosu isterseniz onunla birlikte de bir video yaparız tabii ki. Yani yaparız. Aranızda bu telefonu kullananlar varsa da yorumlarını bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.